Şu anda dünyanın Çin ve Amerika'nın ortak hareket etmesine ihtiyacı var. Özellikle ekonomik alanda ama tıbbi konularda da özellikle aşı bulunması gibi konularda şu anda böyle bir milliyetçiliğin yükselmesi aslında 2008-2009'da gördüğümüz finansal kriz sonrası yaşananların tam tersi. 2008-2009'da G7, G20, Amerika Çin ilişkileri çok daha sağlam bir boyuttaydı. Obama'nın Çin'le ilişkileri daha sağlamdı. Bu tür bir ticari savaş yoktu. Ve iki tarafta da bu derecede milliyetçi iktidarlar yoktu. Dolayısıyla benim endişem bir gözlemci olarak, bir analist olarak şu anda küreselleşmenin zor bir kavşağına girdik. Ve herkes Amerika'da bu konuda ilerisiyle ilgili tahminler yaparken yeni bir terim kullanmaya başladılar. De-globalizasyon diyorlar buna. Yani globalizasyondan, küreselleşmeden bir bakıma geriye gidiş, ticari savaşların, milliyetçiliğin başlaması, merkantilizmin, koruyucu duvarların oluşması. Bu tür bir gidişat tabii eğer dünya ekonomisi çok ciddi bir buhran içine de girerse ki şu anda virüs nedeniyle ciddi bir durgunluk ve bunun arkasından da gelecek bir finansal a, kriz olabilir. Çünkü ödeme krizi oluşacak. Çok ciddi borçlanıyor. Bütün dünya ülkeleri borçlanıyor şu anda ama Amerika ve Avrupa Birliği özellikle borçlanıyor. Bu ciddi bir a, finansal krize zaten yolu, yol açmışken bir de bunun arkasından a, korkun milliyetçiliğin ve a, sonuçta tabii ki milliyetçilikle beraber gelecek popülizmin a, a, ciddi gerginliklere yol açması